Merhaba değerli arkadaşlar. K P S S iki bin yirmi bir sınavında çıkmış bir geometri sorusuyla karşınızdayız. A B C üçgeni verilmiş. Burada B C ve E C uzunluğunun birbirine eşit olduğu söylenmiş. Zaten şekil üzerinde de bu eşit uzunluklar mavi olarak bize gösterilmiş. A D B açısı altmış altı derece denmiş. Yine şekil üzerinde görüyoruz. Ve üç tane eşit açı olduğu bilgisi verilmiş. Yine şekil üzerinde noktalar olarak bize gösterilmiş. X'in değerini soruyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir üçgen sorusu. Bu soruyu çözebilmek için üçgenin bazı özelliklerini tekrar edelim. Bunlardan bir tanesi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bir diğer bilgimiz ikizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Ve kullanacağımız diğer bilgi de bir üçgen verildiği zaman bu üçgenin bir kenarına ait dış açının ölçüsü kendisinden uzak olan komşu olmayan iki iç açının ölçüsüne eşittir. Yani burada C açısı A ile B açısının ölçüsünün toplamına eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şeklimize gelelim ve bu bilgileri kullan-, kullanmaya başlayalım. İlk başta, e, bu bir dış açının iki iç açının toplamına eşit olduğu bilgisini kullanacağız. Nerede kullanacağız? Kırmızıyla çiziyorum arkadaşlar. Şu üçgene dikkat ediyoruz. Bir kere soruda bize verilen, daha doğrusu şekil üzerinde görebildiğimiz tek sayı altmış altı. Dolayısıyla bu altmış altıyı biz hedef olarak belirledik. Onun yakınlarında dolaşıyoruz. altmış altı gördüğünüz gibi, e, B C D üçgenin bir dış açısı. Yani şurası buna komşu olmayan iki iç açının, yani burayı ve buranın toplamına eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Ve soru da bize de demiş ki bunlar birbirlerine eşit. O zaman bunları harfle ifade edecek olursak A dersek eğer üç tane A'nın toplamının altmış altıya eşit olduğunu bulduk. üç tane A altmış altı ise bir tane A pek tabii ki yirmi iki derece olacaktır. Yerlerine koyalım. yirmi iki. Bu bilgiyi kullandık. Gelelim ikinci bilgimiz olan ikizkenar üçgenin taban açılarının eşit olduğu bilgisine. Onun için tekrar üçgenin kenarlarını belirliyorum. Bakmamız gereken kenarları belirliyorum. Mavi ile çizilmiş olan şu ikizkenar üçgene odaklanalım arkadaşlar. Biraz evvelki yöntemle ben bu ikizkenar üçgenin tepe açısını buldum. Yani farklı olan açıyı yirmi iki dereceyi buldum. Eşit olan kenarlar bu kenarlar olduğu için bu kenarların uçlarındaki taban açıları da birbirine eşit olması gerekiyor. Biz demiştik ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bu üçgende tepe açısını ben yüz seksen dereceden çıkartırsam eğer taban açılarının toplamını bulmuş olurum. Birbirlerine eşit oldukları için de ikiye bölersem taban açılarını bulmuş olurum. Evet. Şimdi arkadaşlar yine bir dış açının toplamının iki iç açının toplamına eşit olduğu bilgisine gelebiliriz. Ya da üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden yola çıkabiliriz. Ee, burada bir ayrıma geldik. Nasıl bir ayrıma geldik? Şu yetmiş dokuzla ilgili olan kısımda, yani D A B üçgeninde yetmiş dokuzdan, şu yetmiş dokuz buranın tamamı arkadaşlar. Şu yirmi ikiyi çıkararak bu açıyı bulabilirim ve sonrasında toplamlarının yüz seksen edeceğini söyleyebilirim. Hazır başlamışken öyle devam edelim isterseniz. yetmiş dokuzdan yirmi ikiyi çıkardım ve şuranın elli yedi olduğunu buldum arkadaşlar.
Şimdi morla çizdiğim üçgene bakarsanız bir açısı altmış altı, bir açısı elli yedi. X'in bunu yüz seksene tamamlaması gerekiyor. Yapalım işlemimizi. Yani altmış altı ile elli yediyi topladık. yüz yirmi üç. yüz seksenden yüz yirmi üçü çıkardık. elli yedi oldu arkadaşlar x'imiz. İyi çalışmalar diliyorum. Sonraki sorumuzda görüşmek üzere.